Herkesle beraber 5000 TNT patlatacağız. 5000 TNT. 5000 TNT'mizi ararım. Tam hesapladım 5000 TNT'yi. Tamam. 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 Bir tane de şuraya koyunca tam 5000 TNT'miz olmuş oluyor. Ben TNT'leri yerleştireyim geleyim. Hemen. Bay bay. Arkadaşlar birazcık yapıp geldim. 5000 TNT yapmak ciddi. Ve şunu da koyarsak 64 TNT'miz şimdi bitmiş oluyor. Şimdi bir 64 stack daha lazım. Sizinle 64 stack'in bitişini göstermek istedim. Kocaman TNT yani. Şimdi ben bu 64 stack bitirince görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar karşınıza uzun zamandır TNT'leri biriktiriyorum. Ama sizin için bir şey tekrar koyacağım. Şöyle. Çok fazla da olsa kullanacağımız. Oyun kasabilir, atabilir. Çok bilmiyorum. 5000 TNT ciddi ciddi çok fazla. Bu hayatta 5000 TNT olduğuna ben hiç inanmıyorum. Burada ben 1000 tane falan var. 5000 olması imkansız ya. Tamam, birazcık da 2000 yapalım. Yani arkadaşlar ben biraz 2000 yapmaya çalıştım. Ama 5000 olmayacağına ama başlıyor 5000 yapacağım. 5000 TNT. Burada bir 1000 falan vardı şu an. Ben 2000 yapıp geleyim. Arkadaşlar videoyu açmayı unuttum. Ne oldu? Kocaman bir delik açtı. Kalbe benziyor. Neyse arkadaşlar sizin için bir tane daha yapacağım bir çok. Ve daha bitmemişler. Arkadaşlar ben sözümde dururum. 5000'de yaparım yani. Buraya birazcık daha delik açalım. Burası az kaldı.
Size 10.000 TNT patlatıyorum. Size açamadığım için bir kez daha yapıyorum. Şimdi kapatacağım. Bay bay. Arkadaşlar, karşınızda ilk aşamayı tamamladım. İlk aşama kolaydı. Daha tamamlayamadım sayılabilir. Dur, ben daha ikinci aşamayı. Ben bitireyim. Geliyorum. Arkadaşlar, karşında yine TNT'leri biriktire biriktire yaptım. O şeyi. Tamam, o zaman başlıyoruz. İzleyin. Hazır mısınız? Ben pek hazır değilim. Bir kez daha pat yapıyorum. Tabletim çökmezse hayırlı olur. Arkamda bak var. Abi acayip fazla kasıyor. Arkadaşlar, acayip fazla kasıyor oyun. Ha. Delik açtı arkadaşlar. Ve daha da bitmiyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Böyle tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.